Herkese selam arkadaşlar, bugün soru cevap iki videosu yapacağız, iyi seyirler. En sevdiğin yemek? Mantı tabii ki. Hangi okuldasın? Profesör Abdullah Türkoğlu Ortaokulu'na gidiyor. En sevmediğin Brawl Stars karakteri? Barley ve Meg. En sevdiğin Brawl Stars karakteri? Draco, Edgar ve Fang. Bir de L. En sevdiğin Brawl Stars oyuncusu? Hayra. En sevmediğin Brawl Stars oyuncu? Efecan Apple tabii ki Winter'de olan. Sesli video ne zaman? Bu videoya beş like.